Herkese selamlar, Mehmet Hoca ile Fen kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda 7. sınıflar için Milli Eğitim Bakanlığı'nın 3. senaryosuna uygun bir örnek yazılı videosu çekeceğiz. Yazılınızda çıkabilecek sorular üzerinde konuşacağız. Eğer hazırsanız haydi başlayalım.
Mehmet Hoca ile fen dersinin YouTube'daki adresi.
İlk sorumuz bitki ve hayvan hücreleri ile ilgili. Bitki ve hayvan hücrelerinden demiş ki verilen yapı ve organelleri gelişmiş bitki ve hayvan hücresinin ortak ve farklı özelliklerini de dikkate alarak şemaya yerleştiriniz demiş. Aşağıda harflerle verdiği organeller ve yapılar var. Bunları şemaya yerleştireceğiz harflerini. Kloroplastla başlayalım. Kloroplastı hatırlıyoruz. Fotosentez yapılmasını sağlıyordu. Kimde bulunur o zaman? Tabii ki de bitki hücrelerinde bulunur. Bitkilere yeşil rengini de veren kısımdır diyebiliriz. Fotosentez yaparak kendi besini kendisi üretmesini sağlıyor. Bir diğeri mitokondri. Mitokondri enerji üretilmesini sağlıyordu hücrelerde. Mitokondri dediğimiz enerji üretilmesini sağlıyorsa bütün hücrelerin enerjiye ihtiyacı vardır değil mi? O zaman bütün hücrelerde vardır. Ortak olarak yazabiliriz. Golgi aygıtı neydi bu da? Salgı maddelerini üreten organeldi. Golgi aygıtı da hem hayvanda hem de bitkide ortak olarak bulunur. Endoplazmik retikulum çekirdekle hücre arasında madde alışverişini sağlayan, hücre içinde madde taşınmasını sağlayan organelimizdi. Endoplazmik retikulum ikisinde de ortak olarak bulunur. Sentrozom hücre bölünmesinde görev alan yapıydı organelde. Neydi sentrozomlar? Hücre bölünmesi sırasında iğ ipliklerinin oluşmasını sağlıyordu. Ama kimde vardı hatırlayın? Sadece gelişmiş hayvan hücrelerinde vardır diyebiliriz. Bitki hücrelerinde yok. Ribozom protein sentezini sağlar. Bütün hücrelerde protein sentezlenmesi gerekir. O yüzden hem bitki hem de hayvan hücrelerinde vardır. Ortak bir organeldir. Koful demiş, madde depo sağlıyordu. Depo organel olarak aklımızda kalıyordu. Her ikisinde de bulunmaktadır. G'yi de ortaya yazabilirim. Çekirdek demiş. Tabii ki de bütün gelişmiş bitki ve hayvan hücrelerinde çekirdek bulunur. Yönetici kısımdır. Hücreyi yöneten bölümdür diyebiliriz. İkisinin de olduğu ortak bölüme yazdım. Sitoplazma hücreyi dolduran sıvı kısımdı. Hücre zarıyla çekirdek arasını dolduran sıvı kısım ikisinde de mevcuttur. İ'yi de yazabilirim. Hücre zarı demiş. Hücre zarı da sitoplazmanın en dış kısmında bulunan kısımda hücre zarıyla hücre çeperini, duvarını karıştırmamak lazım. Hücre zarı canlı olan, seçici geçirgen olan hem hayvanda hem de bitkide bulunuyor ortak olarak. Bunu yazdık. Hücre çeperi dediğimiz neresiydi? Duvarı. Bu da bitki hücrelerinde bulunuyordu. Bitki hücrelerinin köşeli görünmesini sağlıyordu. Hayvan hücrelerinde yoktu, hatırlayın. O zaman bunu sadece bitkiye yazarım. Lizozom demiş. Lizozom nerede bulunur? Hatırlayalım. Lizozom hücre içi sindirimle görevlidir ve gelişmiş hayvanlarda bulunur. Gelişmiş bitki hücrelerinde bulunmaz. O zaman ben bu lizozomu nereye yazarım? M olarak hayvan hücresinin içine yazdım. İlk sorumuz böyleydi. Devam edelim. İkinci sorumuz mitoz bölünme ile ilgili bir soru. Bakalım, insanın 2n eşittir 46 kromozomlu bir vücut hücresi peş peşe 3 kez mitoz geçiriyor demiş. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız.
Her biri kaç kromozomlu hücre oluşur? Şunu hatırlamam lazım. Mitoz bölünmede kromozom sayısı değişiyor muydu? Tabii ki değişmez değil mi? Kromozom sayısı sabit kalır mitoz bölünmede. O zaman oluşacak tüm hücrelerin 3 kere, 10 kere, 100 kere geçirse bile oluşacak tüm hücrelerdeki kromozom sayısı 46 olacaktır deriz. Kaç hücre meydana gelir? Bunu şöyle şema olarak da düşünebilirsiniz. Her bölünmede 2 tane hücre oluşuyor. O zaman bölünmeler devam etsin. İkinci bölünmede gerçekleşti. 4 hücre oluştu. Üçüncü bölünmede gerçekleşirse bakın kaç tane olur? 8 tane hücre olacaktır. Şöyle yapmış olduk. Toplamda 8 tane hücre olur. Bunun kolay bir yolu da var. Şöyle 2 üzeri n dersek her bölünme sonucunda 2 tane hücre oluşacağı için ve onlardan da yine ikişer tane hücre oluşacağı için buradaki n'e mitoz sayısı diyebilirim. Yani kaç defa mitoz geçirdiğini 2 üzeri şeklinde yazarsam mesela 5 kere mitoz geçirse 2 üzeri 5 32 dersin. Burada da 3 kere mitoz geçiriyor. O zaman 2 üzeri 3'ten 8 olarak da bulabilirsiniz. Aynı zamanda böyle şekille de yaptığımızda görürüz zaten. Toplamda 8 tane hücre meydana gelir derim. Üçüncü sorumuzda mitozla mayoz arasındaki farklardan bahsediyoruz. Mitoz mayoz arasındaki farklardan 3 tanesini yazın demiş. Mitoz bölünmede az önce de söyledik. Kromozom sayısı sabit kalır. Kromozom sayısı değişmez diyelim. Peki mayozda ne oluyordu hatırlayın. Kromozom sayısı yarıya iniyordu. Hatta bu sayede ne gerçekleşiyor demiştik? Eşeyli üreyen canlılarda kromozom sayısının değişmeden nesiller boyunca devam etmesi sağlanıyor. Önce kromozom sayısı yarıya iniyor. Daha sonra döllenmede tekrar iki katına çıkıyor. Eğer mayozda yarıya inmeseydi sürekli artarak devam ederdi. Kromozom sayısı mitozda değişmez, mayozda ise yarıya iner demiş olduk. Bir diğeri az önce de söylediğimiz örnekten gidelim. Mitoz bölünmede kaç hücre oluştu? 2 hücre oluşur. Mayozda kaç hücre oluşur? Hatırlayın. Toplamda 4 tane üreme hücresi oluşur. 4 hücre diyelim direkt. 4 hücre oluşur. Başka ne yazabilirim? Mitoz bölünme mesela ne sağlar? Mitoz bölünme tek hücrelilerde üremeyi, hızlıca yazayım. Çok hücrelilerde ise aynı zamanda yaraların onarılması da diyebiliriz. Onu da şuraya ekleyelim. Yazmak biraz zor burada. O yüzden biraz çirkin yazdım. Tek hücrelilerde üremeyi sağlıyor. Çok hücrelilerde ise büyüme ve gelişmeyi sağlıyor. Mayoza geldiğimizde mayoz bölünme tek hücrelerde görülmez. Eşeyli üreyen canlılarda görülür. Yani tek hücrelerin de eşeyli üreyenleri varsa tabii ki görülebilir de. Tek hücreler genellikle zaten mitozla çoğalıyorlar. Mayoz bölünme dediğim o zaman ne demem lazım?
Eşeyli üreyen canlılarda üremeyi sağlar. Üreme hücrelerinin oluşmasını sağladığı için eşeyli üreyen canlılarda üreme hücrelerinin oluşmasını sağlar da diyebilirim. Eşeyli üreyen canlılarda üremeyi sağlar da diyebiliriz. O zaman mitoz mayoz arasındaki farklardan 3 tane yazdık. Arttırabiliriz tabii ki de. Mesela mitoz bölünmede parça değişimi görülmezken mayoz bölünmede görülür. Bunu yazabiliriz. Mitoz bölünmede bu yüzden kalıtsal çeşitlilik yoktur. Yani oluşan hücrelerin hepsi birbiriyle genetik olarak birebir aynıdır. Ama mayoz bölünme böyle değil. Parça değişimi olduğu için oluşan hücreler tamamen birbirinden ve ana hücreden farklıdır diyebiliriz. Mitoz bölünme tek aşamada gerçekleşir ama mayoz bölünme iki aşamada gerçekleşir diyebiliriz. Bunlar da farklı farklı farklarıdır. 3 tanesini istediği için 3'ünü yazmış olduk. Dördüncü sorumuz 3. ünitedeki iş konusuyla ilgili, fiziksel anlamda, fen anlamında yapılan işle ilgili. Aşağıda 3 farklı durum verilmiş. Bu durumların hangilerinde fiziksel anlamda iş yapılıp yapılmadığını nedeniyle birlikte alttaki boşluklara kısaca yazınız demiş. Önce bir işi hatırlayalım. Neydi fiziksel anlamda yapılan iş? Bir cisme kuvvet doğrultusunda yol aldırmak. Yani kuvvet olacak, cisim hareket etmiş olacak, yol almış olacak. Aynı zamanda kuvvet ve aldığı yol aynı doğrultuda olacaktı. O zaman buna uyup uymadıklarına bakacağız. Duvarı iten adam, duvarı itiyor, kuvvet var ama hareket ettirmediği için iş yapmaz. Neden? Çünkü duvar yol almadı. O zaman buraya ne yazabilirim? İş yapmaz çünkü duvar hareket etmediği için diyebilirim. Diğerine bakalım. Halteri havaya kaldıran sporcu. Halteri havaya kaldırıyor. O zaman bakın kuvvet uyguladı. Kuvvet yukarı yönde. Aynı zamanda halter de yukarı yönde kalktı. O zaman hem kuvvet hem de yol aynı doğrultuda. O zaman iş yapar mı? Tabii ki de yapar. Çünkü cisme kuvvet doğrultusunda bir yol aldırmıştır. O zaman iş yapar diyebiliriz. İş yapar çünkü cisme kuvvet doğrultusunda yol aldırdı. Teyzemize bakalım. Elindeki çantayı sallamadan ilerleyen teyze demiş. Burada çantaya uygulanan kuvveti düşünmem lazım. Çantayı yerden yukarı kaldırıyorum değil mi? Yukarı yönde bir kuvvet uygulamam lazım. Bir de ileriye doğru gidiyorum. O zaman uyguladığımız kuvvet dikey doğrultuda olduğunu düşünün. Aldığı yol ise, çantanın aldığı yol ise yatay doğrultuda. Doğrultular farklı değil mi? Yani kuvvet bu yönde, çantanın aldığı yol ise bu yönde. Doğrultuları aynı mı? Değil. O zaman iş yapılır mı? Tabii ki de hayır. Fiziksel anlamda iş yapması için doğrultuların aynı olması gerekir ama doğrultular aynı olmadığı için iş yapmaz. O zaman iş yapmaz dedik çünkü kuvvetle yol aynı doğrultuda değil. Kuvvet doğrultusunda yol aldırmış olmadığı için iş yapmaz derim. Devam edelim 5. soruyla. Yine işle ilgili bir sorumuz var. Az önce zaten işin tanımını yapmıştık. Bir cisme kuvvet doğrultusunda aldırılan yol iş yapmış oluruz demiştik. Bir öğrenci yapmış olduğu deneyde yatay düzlemde bulunan özdeş cisimlere farklı büyüklükte kuvvet uygulayarak cisimlere kuvvet doğrultusunda eşit mesafelerde yol aldırıyor demiş. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Şimdi cisimlere aldırılan yolların eşit olduğunu söylüyor ve kuvvetle aynı doğrultuda olduğunu söylüyor. O zaman 3 durumda da iş yapılmıştır. Peki yapılan işlerin büyüklüğü nelere bağlıdır?
İşin formülünü hatırlayalım. Neydi iş? Kuvvet çarpı yoldur değil mi? Yani şöyle düşünün. Hiç formüle bile gerek yok aslında. İşi belirleyen şey iki şey. Kuvvet ve yol olacak. O zaman daha çok kuvvet uygulayarak bir iş yapıyorsam tabii ki de daha büyük iş yaparım. Peki daha çok yol aldırıyorsam tabii ki de daha büyük iş yaparım. O zaman kuvvet arttıkça iş artar, yol arttıkça iş artar diyebilirim. Hepsine baktığımızda yolların çok da bir etkisi yok aralarındaki büyüklük ilişkisinde. Çünkü hepsinin yolu aynı. Neye bakarım o zaman? Kuvvete bakarım. Kuvvete baktığımızda en büyük kuvveti hangisinde uygulamışım? 3. O zaman en büyük işi de burada yaparım. Üçüncü düzenek büyüktür. Sonra bakın bir diğeri ikinci düzenek. Sonra en küçük işi ise birinci düzenekte yaparız. Peki deneydeki değişkenleri yazın demiş. Yani buradaki bağımsız değişken, işi etkileyen bağımsız değişken ne oldu? Söyleyelim. 3 düzenekte de ben neyi değiştirmişim? Uyguladığım kuvveti değiştirmişim. O zaman uygulanan kuvvetin büyüklüğü dersek bu ne olacak? Tabii ki de bağımsız değişken. Buraya kuvvetin büyüklüğü diye yazabiliriz. Bağımlı değişken ne oldu? Yani ben kuvveti değiştirince buna bağlı olarak ne değişti? Yapılan işin büyüklüğü değişti. O zaman kısaca iş yazayım. Siz bunu yapılan işin büyüklüğü diye yazabilirsiniz. Bağımlı değişkenimizde kuvvete bağlı olarak yapılan işin büyüklüğü değiştiği için iş oldu. Kontrollü değişken ne demekti? Hatırlayalım. Sabit tutulan değişkendi. Sabit tuttuğum ne burada? Cisimler özdeş. O zaman cisim yazabilirim mesela. Başka neyi sabit tuttum? Bakın. Üçünde de alınan yol aynı. O zaman cisimlerin aldığı yol aynı olduğu için cisim ve yol diyebilirim kontrollü değişken için. Değişkenleri unuttuysak bir daha hatırlatalım. Bağımsız değişken demek benim değiştirdiğim şey. 3 düzenekte bizim değiştirdiğimiz şey bağımsız değişkendir. Bağımlı adı üstünde bir şeye bağımlı olacak. Bağımlı değişken de bağımsız değişkene bağlı olarak değişendir. Kontrollü değişken de sabit tuttuğumuz, yani kontrol altında değiştirmediğimiz şeye de kontrollü değişken deriz. Buna göre yaptığımızda da bizim değiştirdiğimiz şey kuvvet olduğu için bağımsız değişkene kuvvet, buna bağlı olarak değişen iş olduğu için iş, kontrollü değişken yani değiştirmediğimizde yol olduğu için yol yazdık. İş konusuyla ilgili bir sorumuz daha var. Yapılan işlerin büyüklüğü eşit olduğuna göre 1 ve 3. cisimlerin yer değiştirmesini X cinsinden şekil üzerindeki boşluklara yazınız demiş. Özdeş cisimler kullanılıyor. Burada yapılan işlerin büyüklüğü eşit olacak diyor. O zaman benim önce yapılan işi bir belirlemem lazım. Nasıl belirleyebilirim? Hem yolu hem de kuvveti belli olandan belirlerim. Bak buraya 2F ve 5X. O zaman 2F çarpı 5X gibi düşünürsem yapılan işin büyüklüğü nedir? 10'dur diyebilirim değil mi? 2 çarpı 5 gibi düşün. O zaman yapılan işin büyüklüğü diğer düzeneklerde de 10 çıkmalı. Yani 2 kere 5 çarpımından 10 çıktı ya. İşin büyüklüğünü 10fx diye düşünebilirsiniz. O zaman diğerlerine bakıyorum. Birinci düzenekte 1F'lik kuvvet uyguluyorum. O zaman bunu 10'a eşitlemek için kaç x'lik yol aldırmalıyım? Tabii ki de 10x'lik. 10 çarpı f.
10F X oldu değil mi? O zaman 10 katı kadarlık bir yol aldırmalıyım. Buraya baktığımızda 4F demiş. 4F'i ne ile çarparsam 10 yapar? Çünkü 10'a eşitlemem lazım. Hepsinin içlerinin büyüklüğü eşitti. 4'ü tabii ki de 2,5 ile çarparsak 10 olur. 2,5 x dersem ne olacaktır? 2,5 çarpı 4'ten 10 çıkacaktır. 10'a eşitlemiş olurum. Böylece birinci düzeneğin 10x yol almalı. Üçüncü düzeneğim ise 2,5x yol almalıdır derim. Kinetik ve potansiyel enerji ile ilgili bir sorumuz var. Yukarıdaki tabloda bazı örnek durumlar numaralanarak verilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Sahada yuvarlanan top. Düşündüğümüzde sahada düz bir yerde yuvarlanıyor. O zaman hareket halinde. Buna ne demem lazım? Kinetik enerji diyebilirim. Duvarda asılı duran tablo duruyor ve belli bir yükseklikte. O zaman buna ne dersin? Potansiyel enerji, çekim potansiyel enerjisi dersin. Havada uçan balon. Şimdi havada uçuyorsa hem yükseliyordur hem hareket ediyordur. O zaman bunun hem kinetik enerjisi var hem de potansiyel enerjisi var. Barajda biriken su birikiyor. Yani durgun halde ve yükseklikte belli bir yüksekliği var. O zaman durgun olduğu için ben buna ne derim? Çekim potansiyel enerjisi derim. Havaya atılan top havaya attığımda ne olacak? Hem yükselecek, belli bir yükseklik kazanacak hem de hareket edecek. O zaman hem kinetik enerjisi hem de potansiyel enerjisi vardır diyebilirim. Koşan sporcu. Koşan sporcuyla sahada yuvarlanan top benzer. İkisinde de hareket var. Belli bir yerde koşuyorlar. O zaman burada da yine hareket halinde olduğu için kinetik enerjisi vardır derim. Hangilerinde sadece kinetik enerji? Bakalım hangilerine yazmışım? 1 ile 6'ya yazmışım. O zaman 1 ve 6 sadece kinetik enerji. Hangilerinde sadece çekim potansiyel enerjiye sahiptir? Sadece potansiyel enerji olarak yazdığımız 2 ve 4 oldu. 2 ve 4'ü yazabilirim buraya da. Diğerinde ne demiş? Hem kinetik hem de çekim potansiyel enerjisi vardır demiş. O zaman bakıyorum 3 ve 5'e yazmışım. Hem kinetik hem de çekim potansiyel enerjisi olanlar 3 ve 5. örneklerde. 8. sorumuz yine enerji ile ilgili, kinetik enerji ile ilgili bir soru. Aşağıdaki grafikte ABC otomobillerinin kinetik enerjileri gösterilmiştir. Kinetik enerjilerine baktığımızda 1, 2, 3 demiş ama otomobillere numara vermemiş. Demek ki buradaki enerjileri otomobillerle eşleştirmemi isteyecek benden. Buna göre süratleri eşit. Otomobillerin kütleleri arasındaki ilişki ABC şeklinde olduğuna göre otomobillerin belirtilen harfin yanındaki boş bırakılan kısma grafikteki uygun otomobilin numarasını yazınız. Şimdi hatırlayalım, kinetik enerji dediğimiz şey hareket enerjisidir. O zaman harekette bir cismin sahip olduğu enerji nelere bağlı olabilir? Tabii ki de hareket ediyorsa süratine bağlı olacak. Bir değişken sürat. Bir diğeri nedir? Kütlesi. Tabii ki de kütlesi büyük olanın sahip olduğu enerji de büyüktür. O zaman süratleri eşitse benim buradan direkt kütleyle ilişki kurmam lazım. Kütleleri büyük olanın enerjisi de büyük olacak. Çünkü sürat eşit. O zaman en büyük enerjiye sahip olan araba burada A arabası olacak. Grafikte baktığımızda en büyük enerjiye sahip olan kim? 2 numara. O zaman A arabasını 2 numaralı grafikle eşleştirebilirim. B arabası ikinci büyük enerjiye sahip olan. O da grafikte 3 numarayla gösterilmiş. Zaten C'de ne kaldı? 1 numara kaldı.
Dokuzuncu ve son sorumuza geldik. Soru biraz kaymış ama olsun. Aşağıda verilen araçların altındaki boşluğa tasarımların hava ve su direncine etkisini sağladıkları avantajları kısaca açıklayınız demiş. Baktığımızda birisinde uçak görüyorum, birisinde paraşüt görüyorum. Aslında su direnciyle bir alakası yok değil mi bunların? Bunlar hava direnci için, hava direncini azaltmak ve arttırmak yönünde tasarlanmış araçlardır. O zaman uçakları düşündüğümüzde şekilden de göreceğiniz üzere ön kısmının sivri olmasından bahsediliyor burada. Uçak tasarımlarındaki ön kısmın sivri olması nedir? Hava direncini azaltarak daha hızlı gitmesini sağlar. O zaman buraya kısaca ne yazabilirim? Hava direncini azaltarak kısa gitmesini sağlar diyebilir miyiz? Aynen öyle. Şöyle yazımızı eklemiş olalım. Bir daha ben yazmayayım. Yazım çok çirkin çünkü. Böyle eklediğimizde daha kolay olur. Hava direncini azaltarak uçakların hızlı gitmesini sağlar diyebilirim. Peki paraşüt için ne diyebiliriz? Paraşütte de ne oluyor bakın, geniş bir yüzey sayesinde atladığımız zaman sadece tek başımıza atladığımızı düşünün. Sadece hava direnci bizi etkiler. Ama paraşüt açıldığında ne oluyor? Hava direncinin etkisini arttırarak daha yavaş inmemizi sağlıyor. Uçakta hava direncini azaltıyorduk, hızlı gitmeyi sağlıyordu. Paraşütte ise hava direncini arttırarak yavaş inilmesini sağlıyor. Yani yavaşlamayı sağlıyor. O zaman buna da kısaca onu yazalım. Hava direncini arttırarak yavaş inilmesini sağlar. Paraşütler için de tasarlanma amacını bu şekilde ifade edebiliriz kısaca. Böylece sorularımızın hepsini bitirdik. Umarım faydalı olmuştur. Umarım sizin de sınavlarınızda bu sorular çıkar ve hepiniz yüz alırsınız. Yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.